Ne oldu? Buldun mu o Şevket'i?
Her yere baktırdım baba ama bulamadım ya.
Ne demek bulamadım ya? Ne demek bulamadım ya? Ben, ben ne yapacağım peki? Ya o hazineyi geri alamazsak? Bu Tülin beni kapının önüne koyar. Oğlum ben Tülinsiz yaşayamam evladım. Yaşayamam.
Sen merak etme babacığım. O adamı bulup senin bütün paranı alacağım ben.
Sağ ol.
Kim o?
Uf, benim ben. Ay Melis yani. Ya Melis nedir bu kadar önemli olan şey? Ne konuşacaksın benimle?
Anneciğim, senin artık o adamla evlenmen için bir sebebin kalmadı.
Aa, nedenmiş o?
Bak şimdi bu adam seni kurtarmak için bütün parasını fidye olarak vermiş.
Yarısını vermiş.
Anne, oğluyla konuşurken duydum. Beş parasız, meteliksiz kalmış diyorum. Anlamıyor musun ya?
Yanlış duymuşsun. Bana yüzük hediye etti. Hem de pırlanta bak. Görüyorsun değil mi? Şuna bak.
Anne bu ne böyle?
Ya gözlerim kamaştı.
Ah. Hayatım, hazır mısın?
Canım. Hazırım Azmi Beyciğim.
Ay, bebişim benim. Ay bu ne güzellik ya Rabbim. Eh, o zaman çıkabiliriz.
Hadi bay bay.
Hoşça kalın.
Bay bay. Hani babanın parası bitmişti ha? Kafam kadar yüzük almış halama.
Vallahi bıçkın ben de daha yeni senden duydum. Demek ki daha önceden almış.
Hmm, acaba babanın daha önceden aldığı neler var?
Merak etme sen. Biliyorsun parası da bitti. Bence hiçbir şey yoktur artık.
Ya bırak Allah aşkına Kemal kardeş ya. Şu an moralim çok bozuldu, çok.
Rahat ol sen bıçkın kardeş. Ben birazdan dışarı poligon kurarım. Bir iki atış yapar, stres atarız.
Beni poligon moligon kesmez. Benim bu stresimi atmam için adam vurmam lazım, adam.
Vay vicdansız, adam vurması lazımmış. Daha sen silahı tutmasını bilmiyorsun. Hey.
Oo Kemal kardeş. Ne yapıyorsun? Kurmuşsun gerçekten poligonu.
Ne sandın bıçkın? Öyle atıp tutuyordun attığımı vururum diye. Göster bakayım marifetlerini.
Oğlum ben sineği yüz metre öteden kanadından vururum. Ne sandın sen?
<laughs> Ya bırak şu palavraları ya.
Var mısın düelloya? Ha? Yalnız karizmanı fena çizerim ha.
Allah Allah. Bu kız neyine güvenip artistlik yapıyor ki? Varım lan.
Oğlum ne biçim atış yapıyorsun ya? Birini vursan adam vurulduğunu anlamayacak.
Bir de seni görelim. Lan şimdi bizi vurmasa bari.
Atış böyle yapılır.
Acemi şansına bak be.
Acemi şansı mı? Söyle neresinden vurayım?
Kalbinden. Hayda. Nasıl vurur lan? Melis değil mi bu yoksa?
İyi ki de babamla her hafta sonu poligona gitmişim. Yoksa Kara Kemal Melis olduğumu anlayabilirdi.
Ne oldu Kara Kemal? Nutkun mu tutuldu ha?
Olur, bu da olur. Hadi bakayım gözünden vur, ondan sonra bir daha konuşalım.
Ha, yenilen pehlivan güreşe doymazmış diyorsun. Olur.
Ne oluyor ya?
Alo enişte, alo. E, Enişte evi bastılar, koş yetiş. Silah koş.
Karavana, hep karavana, hep karavana. Bu nasıl atış atmak ya? Ha? Ver, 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 ver. Nasıl ateş edilir, nasıl nişan alınır ben sana öğreteyim. Bak şimdi ne yapacağım.
Lan Levent, Sokrat ölmedi mi lan? Kim basar oğlum malikaneyi? Lan silah sesi var. Koş Levent.
Bak Kemal kardeş, bak da öğren. Nasıl ateş edilir, nişan alınır.
Lan! Hadi kaldır elleri. Kaldır. Teslim ol lan. Ver lan silahı ver. Al şunu. Levent tak kelepçeyi şuna. Al.
Bir dakika Ünsal komiser, bir yanlış anlaşılma var. Silah benim. Beni tutuklayın.
Sen karışma Kemal. Silah onun elindeydi. Tak kelepçeyi Levent tak.
Enişte. Enişte ne oluyor burada? Niye Adnan'ı kelepçeliyorsunuz?
Zehra sen çağırmadın mı bizi? Malikaneyi bastılar diye. Geldik işte tutukluyoruz adamı.
Enişte, Adnan niye malikaneye bassın ya? Tülin yengemin yeğeni bıçkın Adnan bu.
Bıçkın mı?
Evet.
Köse lan bu. Nesi bıçkın? Ben anlamam kardeşim. Baskın var dedin geldik. Adamın elinde silah var. Oraya buraya ateş ediyor. Ya burada biri ölseydi?
Ölmüş mü? Heh, öldü mü?
Ha bu arada o kertenkeleye söyle. Gelsin adam gibi teslim olsun. Kanundan kaçamaz. Ona göre. Benim canımı sıkmasın. Hadi Levent götür.
Adnan! De Adnan ne oluyor? Nereye götürüyorlar seni? Bakın onu hiçbir yere götüremezsiniz.
Neden?
Ne oluyor lan? Bahar Melis'e mi yazıyor yoksa?
Bahar Hanım, lütfen polisin işini yapmasına engel olmaz mısınız?
Ya.
Çekin ellerinizi lütfen. Ya lütfen. Hadi.
Al bunu al. Hadi. Yürü lan yürü.
Olamaz, ben ne yaptım? Ne güzel şu bıçkın sayesinde Bahar'dan kurtulacaktım. Ne yapacağım şimdi?
Ne yaptım lan ben? Nereden kurdum şu poligonu? Kafam, kafama. Nasıl kurtaracağım şimdi Melis'i?
Allah'ım sevdiğim erkeği hapse atacaklar. Ben şimdi Adnansız ne yapacağım?